Sevgili gençler, kütle merkeziyle devam ediyoruz. Kütle merkezi, cisimler çok sayıda küçük parçacığın birleşmesiyle oluştuğunu daha önce söylemiştik. İşte bu küçük kütleciklerin arkadaşlar bir koordinat sisteminde nesi vardır? Dolayısıyla toplam kütlenin bulunduğu yerde X K M ve Y K M dediğimiz koordinatları vardır. Bakın gördüğünüz gibi X Y koordinat sistemine serpiştirilmiş M bir, M iki, M üç kütlelerini görüyoruz. Bu M bir, M iki, M üç kütlelerinin aynı zamanda birer tane X ekseninde, birer tane de gördüğünüz gibi Y ekseninde neleri var arkadaşlar? Koordinatları var. Aslında bu formülü kullanmadan da bu tip sorular çözülebilir. Yani biz aradaki oranı eğer kes-, kestirebiliyorsak, mesela diyelim ki bu üç tane cismin aslında kütle merkezi herhangi bir arada olmalı. Söz gelimi diyelim ki arkadaşlar şurada bir yerde olduğunu düşünelim. Biz buraya kütle merkezi diyelim. Bakın şu an bu kütle merkezini dikkat ederseniz X üzerinde yine nesi var arkadaşlar? X K M dediğimiz bir koordinatı var. Aynı zamanda arkadaşlar Y üzerinde de bir koordinatı, yani Y K M dediğimiz bir koordinatı var. Aslında buradaki temel mantık şu arkadaşlar. Ne yapıyoruz biz burada? Orijine göre aslında tork alıp toplam kütleye bölüyoruz. Yani X K M'yi sorduklarında ne yapmamız lazım? Arkadaşlar X K M'yi sorduklarında her kütleyi kendi X koordinatıyla çarpmamız lazım. Yani M bir çarpı X bir artı M iki çarpı X iki artı M üç çarpı X üç bölü toplam kütle yapmamız lazım. Yani M bir artı M iki artı M üç şeklinde ifade etmemiz lazım. Dediğim gibi formüller hani çok zorda kalmazsanız kullanmayın. E, genelde dediğim gibi kütleleri orantılı verecekleri için hangi noktada torkların eşitlenebileceğini ya da orada buluşabileceğini bulmak daha kolay oluyor. Dolayısıyla şimdi bir de Y K M'si var arkadaşlar. Y K M'yi de ifade edecek olursak şimdi her bir kütleyi kendi Y koordinatıyla çarpmamız gerekir. Dolayısıyla M bir çarpı Y bir artı M iki çarpı Y iki artı M üç çarpı Y üç şeklinde ifade edilir. Ve yine bunu toplam kütleye ne yaparız arkadaşlar? Böleriz. Yani M bir artı M iki artı M üçe böleriz. Bu şekilde ifade ederiz. Evet, örneklere geçiyoruz ve bakın örneklerde bu formülü kullanmadan çözmeye çalışacağız. Evet, sorumuz şu arkadaşlar. Eşit kare bölmeli X Y koordinat sistemi üzerine M, iki M ve üç M ve altı M kütleli parçacıklar şekilde gibi yerleştirilmiştir. Sistemin kütle merkezinin koordinatları nedir diye sormuş. Arkadaşlar şu an en üstte ve en altta bir M ve iki M'i görebiliyorum ben. Dolayısıyla hemen bunları ne yapabilirim? Tork noktasında üç M şeklinde buluşturabilirim. Bakın iki M'den bir birim, bir M'den de iki birim geldiğimde tam şu noktada ikisinin toplamı üç M olacak. Sonra arkadaşlar o bulduğum üç M'i hemen yandaki üç M ile ne yapabilirim? Tam ortasında eşleyebilirim. Bakın dikkat edin, tam şurada altı M'i oluşturuyorum arkadaşlar.
Ve en sonunda dikkat edin, iki tane eşit altı M buldum. İki tane eşit altı M'in kütle merkezinde iki tane altı M'in tam orta noktasında buluşturacağım. Ve dolayısıyla işte buraya K M yani kütle merkezi diyeceğim. Bir bakacağım ki X'i bir çıkmış, Y'si de ne çıkmış? iki çıkmış. Dolayısıyla o zaman kütle merkezinin koordinatlarını yani X'ini ve Y'sini sormuştu. Dolayısıyla kütle merkezinin koordinatları arkadaşlar X'i bir, Y'si iki olan ne olacak arkadaşlar? Koordinat olacak. Şimdi örnek iki ile devam edelim arkadaşlar. Bakın yine benzer bir soru. Diyor ki eşit kare bölmeli yatay düzlemde M bir, M iki, M üç kütleli cisimlerin kütle merkezi O noktasıdır. Buna göre M bir, M iki, M üç arasındaki ilişki nedir? Arkadaşlar az önce de söylemiştim. Bir kere kütle merkezi eğer O noktası ise, bakın şu an O noktasının solunda nerede arkadaşlar? Bakın üç birim hemen solunda bir M üç var. Dolayısıyla o zaman bir birim sağında da diğer ikisinin birleşmesi gerektiğini anlayabiliyoruz. Artık bu mantığı kullanabiliyoruz. Yani diyoruz ki M birden bir geleceğiz. O zaman M ikiden de iki gideceğiz. Dolayısıyla o zaman biz M ikiye bir değer verelim. Örneğin M olur ise diyoruz. Dolayısıyla o zaman M birde kaç M olur arkadaşlar? iki M olur. Dolayısıyla ikisinin toplamını tam şurada arkadaşlar. Bakın üç M olarak ne yapıyorum? Buluyorum. Sonra arkadaşlar O noktasına göre tekrar tork alıyorum. Bakın M üçün buraya olan uzaklığı üç birim olduğuna göre, üç M'in de buraya olan uzaklığı bir birim olduğuna göre o zaman M üçün de buradan M olması gerektiğini anlıyorum. Ve böylelikle kütlelerimi bulmuş oluyorum. Bakın kim daha büyük çıktı arkadaşlar? M bir daha büyük. M iki ile de M üç birbirine ne çıktı arkadaşlar? Eşit çıktı. Bakın hiç formül kullanmıyorum. Evet, şimdi yine benzer bir soruyla devam edelim. Arkadaşlar eşit kare bölmeli şekildeki düzlem üzerindeki M, üç M ve sekiz M X cismin kütle merkezi O noktasıdır. Buna göre X cismin kütlesi kaç M'dir diye sormuş. İsterseniz şimdi bir de bu defa köşegen üzerinde gidelim arkadaşlar. Bu tamamen size kalmış bir şey aslında. Çünkü üç M ile bir M'i köşegen üzerinde buluşturmamız daha kolay olacak. Bakın bir köşegen, iki köşegen, üç köşegen. Hocam neden üç köşegende durdun? Çünkü M çarpı üç D gibi düşündüm. Dolayısıyla üç M çarpı bir köşegen. Dolayısıyla buradan da bir geldim. Dolayısıyla arkadaşlar buradan da bir gelince ikisinin toplamının tam şurada dört M olacağını gördüm arkadaşlar. Bakın dikkat edin. Hemen şurada üç M ile bir M'in dört M olduğunu gördüm. Şimdi dört M ile sekiz M'in bileşkesi yine sekiz M'den bir, dört M'den iki gelinen nokta olmalı. Bakın sekiz M'den bir geliyoruz arkadaşlar. dört M'den de iki geliyoruz. Dolayısıyla burada toplamda kaçı buluyoruz arkadaşlar? on iki M'i buluyoruz. Şimdi en son bulduğumuz kütleyi ne yapıyoruz? X cismiyle tekrar buluşturuyoruz. Bir bakıyoruz ki on iki M ile arkadaşlar X cisminin O'ya olan uzaklıkları, dikkat edin arkadaşlar, birbirine ne eşit. Dolayısıyla uzaklıklar birbirine eşit olduğu için X'in direkt on iki M olduğunu buradan ne yapabiliyoruz? Bulabiliyoruz. Arkadaşlar ağırlık merkezi cismi oluşturan tüm parçaların yer çekimi kuvveti sayesinde ortaya çıkan bir neydi arkadaşlar?
Kütle merkezi gibi düşünülen ama sonuçta ondan daha büyük ifade edebileceğimiz bir değerdi. Çünkü ağırlık dediğimiz şey gezegenlerin cisimlere uyguladığı nedir arkadaşlar? Yerçekimi kuvvetidir. O yüzden e, cisim üzerinde bazen kütle merkezi ile ağırlık merkezi aynı yerde olmayabilir. Şimdi e, özellikle içi boş cisimlerin, örneğin işte bir halkanın ya da arkadaşlar bir tencerenin, şimdi ağırlık merkezi arkadaşlar bir kere o cismin kendi üzerinde değil, bakın boşlukta ortaya çıkar. Ya da bir bumerangın ağırlık merkezi arkadaşlar e, cismin kendi üzerinde değil, boşlukta ortaya çıkar. İşte yer çekimi ivmesi değişkenlik göstereceği için arkadaşlar diyelim ki işte dünyaya daha yakın olan bir M kütlesiyle dünyaya daha uzak olan bir M kütlesinin kütle merkezi tam ortada olmasına rağmen dünyaya yakın olan eşit özdeş kütlelerinden birisinin ağırlığı daha fazla olduğu için ağırlık merkezi tam ortada değil, ağırlığı büyük olana daha yakın olacaktır. Bu yüzden kütle merkezi ile ağırlık merkezi aynı yerde değildir şeklinde yorum yapılabilir. Şimdi aradaki farkları bir hatırlayalım arkadaşlar. Bir kere kütle ve ağırlıkla arasındaki farklara baktığımızda tanım olarak şöyle söyleriz. Kütle bir kere ortama ve sıcaklığa göre değişmez. Yani değişmeyen bir madde miktarıdır. Ama dikkat edin, ağırlık ortama göre değişir. Yani yer çekimine göre değişir. Çünkü ağırlık gezegenlerin cismine uygulamış olduğu çekim kuvvetidir. Arkadaşlar kütle eşit kollu terazi ile ölçülür. Ağırlık ise dinamometre ya da yaylı kantarla ölçülür. E, kütle arkadaşlar temel büyüklüklerden bir tanesidir ve aynı zamanda skaler, yani yönsüz büyüklüktür. Ağırlık ise türetilmiş ve aynı zamanda yönü olan ve yönü daima yere doğru olan vektörel bir büyüklüktür. Dediğim gibi kütle cismin bulunduğu yere göre değişmez ama ağırlık cismin bulunduğu yere göre, örneğin ayda dünyadakinin altıda biri kadar çekilmesi. Orada kütlemiz değişmiyor ama ağırlığımız dikkat ederseniz ne oluyor? Azalıyor. Örneğin dünyada biz altmış geliyorsak ayda on geliyoruz. Sebebi ne? Aydaki çekim ivmesinin dünyadakinin altıda biri kadar olması. Şimdi bunların S I birim sistemine baktığımızda, yani uluslararası birim sistemine baktığımızda arkadaşlar kütlenin birimini biz kilogram, ağırlığın birimini de Newton olarak alacağız. Kütle arkadaşlar küçük m ile gösterilir. Ağırlık ise arkadaşlar G vektörüyle gösterilir. Evet, bu aradaki farkı verdikten sonra konumuza devam edelim. Evet, bir örnek var. Biraz önceki söylemiş olduğumuz özellikle ilgili. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? Ağırlık vektörel bir büyüklüktür diyor. Doğrudur. Ağırlığın yönü vardır. Vektörel bir büyüklüktür. Doğru. Bir cismin kütlesi dünya üzerinde bulunduğu noktaya göre değişir diyor. Arkadaşlar bir cismin kütlesi dünya üzerindeki bulunduğu noktaya göre değişmez. Çünkü kütle değişmeyen madde miktarıydı. Bu yanlış. Arkadaşlar kütle birimi kilogramdır. Burada Newton denilmiş. Bu da yanlış. Bu biliyorsunuz ağırlığın birimidir. Dolayısıyla doğru cevabımız A seçeneği olur. Arkadaşlar biz kutuplardan basık olduğu için yerküre dünya kutuplarda çekilmesinin daha büyük. Ekvatora doğru gidildikçe dikkat edecek olursak arkadaşlar yer çekilmesinin azaldığını ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Evet, çıkmış bir soruyla devam edelim.
Düzgün geometriye ve öz kütleye sahip gökdelenler gibi görece yüksek yapıların ağırlık merkezleri ile kütle merkezi arasında az da olsa bir fark vardır. Bu tür düzgün ve yüksek yapılarda kütle merkezi ve ağırlık merkezi ile ilgili şu öncüllerden hangileri doğrudur? Evet arkadaşlar, öncülleri okuyoruz. bir. Kütle ve ağırlık merkezi arasındaki fark binaların depreme dayanıklı olması için özellikle tasarlanmıştır. Arkadaşlar ağırlık merkezi ile kütle merkezi arasındaki ilişkiyi bunu açıklamaz. Dolayısıyla depremin bununla bir alakası yok. Dolayısıyla bu olamaz arkadaşlar. Ağırlık merkezi düşey olarak kütle merkezinden daha aşağıdadır. Evet, bunu söyleyebiliriz. Az önce de söylemiştim arkadaşlar. Yere yakın olan e, kütlelerin e, dolayısıyla çekim ivmesinin daha büyük olduğu düşünüldüğü için dolayısıyla ağırlık merkezi ile kütle merkezi aynı noktada olmaz. Ağırlık merkezi, dikkat edin, kütle merkezinden biraz daha aşağıda olur. Bu doğrudur arkadaşlar. üç. Kütle ve ağırlık merkezi arasındaki fark binanın her noktasında yer çekim ivmesinin aynı olmamasının bir sonucudur. Evet, az önceki açıkladığım e, yükselti sebebiyle yer çekim ivmesi değişir. Dolayısıyla bu da doğrudur. O zaman doğru seçeneğimiz arkadaşlar iki ve üç olur. Evet, örnek üç ile devam edeceğiz. Örnek beş ile devam edeceğiz arkadaşlar. Dünyanın merkezinden R K, R L, R M uzaklıktaki K L M noktalarına M K, M L, M M kütleli cisimler şekildeki gibi yerleştirildiğinde cisimlerin ağırlıkları eşit olmaktadır. Az önce de söyledik arkadaşlar, biz dünyadan eğer ne kadar uzaktaysak oradaki çekim ivmemiz en küçük olmalı. Bakın burada R M en büyük. Dolayısıyla arkadaşlar burada G M'nin en küçük olduğunu söyleyebiliriz. Yani oradaki çekim ivmesi ne arkadaşlar? En küçüktür. Dolayısıyla en yakın olan da bakın K noktası. Dolayısıyla K noktasının oraya daha yakın olması arkadaşlar G K'nın en büyük olması demektir. G K yani oradaki çekim ivmesi en büyüktür. E, ağırlık da hatırlayacağız arkadaşlar. Ağırlık da e, yer çekim ivmesi kütlenin çarpımı yani M çarpı G idi. Burada ağırlıkların aynı olduğu söyleniyor arkadaşlar. Ağırlıkların birbirine eşit olduğu söyleniyor. O zaman dikkat edin, kütle ile çekim ivmesi nasıl orantılı oluyor? Ters orantılı oluyor. Dolayısıyla arkadaşlar burada G M'nin en küçük olduğunu söylediğimize göre M'nin kütlesinin en büyük olması gerekir. Daha sonra L'nin kütlesi, K'nın da G'si bakın en büyük olduğu için çarpımların yine eşit gelebilmesi için K'nın kütlesini de en küçük almamız gerektiğini buradan anlayabiliriz. Şimdi geometrik cisimlerin kütle merkezleri nasıl bulunuyor arkadaşlar? Mesela bir boyutlu cisimlerde, bir boyutlu cisim deyince aklınıza tabii ki düzgün türdeş tel ya da çubuk geliyor. Veyahut da arkadaşlar çember, çerçeveler geliyor. Şimdi o zaman burada ne yapmamız lazım? Bunların eğer ağırlıkları verilmemişse ağırlıkları yerine ebatlarını kullanmamız lazım. Yani ya çevre formüllerini kullanmamız lazım ya da uzunluklarını almamız lazım. Mesela düzgün türdeş bir çubuğun ağırlık merkezi arkadaşlar neresidir? Tam ortasıdır. Ve bakın ağırlığı yerine arkadaşlar bunun boyunu yani L'yi ne yapabiliriz? Kullanabiliriz. Ağırlıklar hakkında herhangi bir bilgi verilmediyse. Arkadaşlar Türdeş tel bir çerçevede arkadaşlar genelde yuvarlak cisimlerin ağırlık merkezi genelde orta noktası olur. Bunun da içi boş ve yine orta noktası bakın. Aşağı doğru çizersiniz bunu ve artık burada çemberin çevre formülünü kullanırsınız. Yani bakın iki pi r'yi ne yapabilirsiniz? Kullanabilirsiniz. Eğer bu kare bir çerçeve ya da dikdörtgen bir çerçeve ise yine köşegenlerin kesim noktasını yani tam orta noktasını alırsınız. Bakın dikdörtgen çerçeve için de aynı şeyi yaparsınız. Ve yine burada çevrelerini hesaplarsınız arkadaşlar. Dolayısıyla burada çevresini dolandığımızda her bir kenar A olduğu için arkadaşlar dört A'yı elde edebiliriz. Burada da dikdörtgenin çevresini dolandığımızda arkadaşlar her iki kenardan ikişer tane olduğuna göre arkadaşlar iki tane A'dan iki tane de B'den karşımıza çıkar. Bu şekilde bunu ağırlık yerine ne yapabiliriz? Kullanabiliriz arkadaşlar. Evet, şimdi tabii öz kütleler farklı verilirse bu defa ne yapılır? Arkadaşlar öz kütleler farklı verilirse biraz önceki öğrenmiş olduğunuz formüller aynı zamanda bu öz kütleleri de ne yapılır arkadaşlar? Çarpılarak sonuca gidilir. Dolayısıyla o zaman ne yapacaksınız? İşte telin boyunu öz kütlesiyle çarparak ya da çemberin çevresini ya da işte oradaki çerçeveleri e, e, neyini bulmuştuk arkadaşlar? Çevresini onları öz kütleleriyle çarparak sonuca gidebilirsiniz. Ama aynı telden kesildiğini söylüyorsa arkadaşlar bunların öz kütleleri eşit alınır. Ona göre sonuca gidilir. Evet, örnek altıyla devam edelim. Düzgün türdeş telden oluşturulmuş X, Y, Z çembersel telleri şekildeki gibi yapıştırılmıştır. Buna göre sistemin kütle merkezinin O bir noktasına olan uzaklığı nedir diye sormuş. Arkadaşlar şöyle yapalım. Her bir çemberin ağırlık merkezini kendi orta noktasından çizerek iki pinin de sabit olduğunu düşünerek ağırlığı yerine direkt yarıçapı alalım arkadaşlar. Çünkü biliyoruz ki çemberin çevresi yani ağırlık yerine iki pi çarpı R yazılacak. Dolayısıyla iki pi'ler sabit, hepsinde var, almamıza gerek yok. Direkt ağırlık yerine R'yi alalım. Evet, bununkini R olarak işaretleyelim. Arkadaşlar bakın bununkini de ağırlığını üç R olarak işaretleyelim. Arkadaşlar bunun da ağırlığını kendi yarıçapı iki R olarak işaretleyelim. Şimdi burada neyi soruyor? Bu sistemin kütle merkezi ya da ağırlık merkezinin O bire olan uzaklığını soruyor. Aslında bu tip sorularda kime olan uzaklığını soruyorsa ona göre direkt tork alabiliriz. Yani mesela O birden olan O bire, O bire olan uzaklığa arkadaşlar O bir olan uzaklığa x dersek, x dersek arkadaşlar aynen biraz önce size bir formül vermiştim koordinat sisteminde. Aynı onun gibi. O zaman ne yapabiliriz? İşte O bire göre toplam tork bölü toplam kuvvet yazabiliriz. Ya da toplam kütle yerine toplam kuvvet yazabiliriz. Bunu isterseniz birlikte yapalım şimdi. Arkadaşlar bakın burası bir R verilmiş. Dolayısıyla arkadaşlar şurası da üç R'ye kadar. Mesafeleri bulmaya devam edecek olursanız arkadaşlar bakın yine burası üç R'ye verilmiş. Dolayısıyla burası da ne kadar arkadaşlar? iki R.
Şu an O bire göre tork alıyoruz. üç R'nin oraya olan uzaklığına baktığımızda üç R'nin oraya olan uzaklığı arkadaşlar gördüğünüz gibi ne kadar? dört R'ye kadar. Dolayısıyla hatta biz şu R'leri de sadeleştirip kuvvetleri direkt sayısal değer olarak da alabiliriz. O zaman üçün oraya olan uzaklığı dikkat edin arkadaşlar dört R'ye kadar. O zaman üç çarpı dört R yazarız. Artı bakın iki de onunla aynı yönde çevirdiği için arkadaşlar ta ikinin oraya olan, oraya olan uzaklığı bakın iki, altı da burada var sekiz, bir de orada var dokuz. Dolayısıyla iki çarpı dokuz R şeklinde yazabiliriz. Bölü toplam kuvvette torku alırken R'nin etkisini almadık. Çünkü o kuvvet o noktadan geçiyordu. Çünkü O bire göre tork aldık biz burada. Dolayısıyla O bire göre tork alırken bunun torkla etkisi yok ama şimdi toplam kuvvetli etkisi var. Dolayısıyla arkadaşlar toplam kuvvetimiz bir tane en başta vardı. üç tane ortada, iki tane de burada. Evet, bunun sonucuna baktığımızda arkadaşlar on sekiz, on iki, otuz, otuzda altıya böldüğümüzde evet sonuç beş R. Demek ki arkadaşlar x eşittir beş R'ye kadar uzaktayız. Yani demek ki kütle merkezimiz O birden ne kadar uzaktaymış arkadaşlar? beş R'ye kadar uzaktaymış. Yani şuradan şuraya gelseniz zaten dört R. O zaman bir R daha geleceksiniz şuraya. Şuradan bir yerden asmamız gerektiğini ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar bakın bu formül ağırlık merkezi ne kadar kayar ya da işte ağırlık merkezinin yeri neresidir ya da hangi noktaya olan uzaklığını bulmaya yarayan çok güzel bir formüldür. Bunu kullanmanızı tavsiye ederim. Evet, şimdi diğer bir soruyla devam edelim arkadaşlar. Türdeş bir telden yapılmış X, Y, Z çemberleri şekildeki gibi birleştirilmiştir. Nokta arası uzaklıklar da eşit olduğuna göre yine cismin kütle merkezi neresidir? Arkadaşlar nokta arası uzaklıklar dikkat edecek olursak burada bize eşit verilmiş. Dolayısıyla o noktaları biz aslında yarıçap olarak yine ne yapabiliriz? İfade edebiliriz. Mesela yine buradaki Y çemberinin tam orta noktasından bir birimlik bir kuvvet gibi düşünebiliriz. Yine iki pi almayacağım arkadaşlar. Bakın o zaman X'in de yarıçapı bir, iki birimlik bir kuvvet gibi düşünülebilir. Bunu da yazdık arkadaşlar. Diğeri de dikkat edecek olursanız Z'nin orta noktasından arkadaşlar ve onun da yarıçapına baktığımızda bir, iki, üç birimlik bir kuvvet şeklinde ifade edilebilir. Şimdi az önce bir formül verdim ama o formül her zaman e, tabii kullanmayabilirsiniz. Mesela ben burada o formülü kullanmadan çünkü net olarak bazı şeyleri görebiliyorum arkadaşlar. Mesela iki ile birin bileşkesi. ikiden bir geleceğim, birden iki geleceğim ve üçü bulacağım. Sonra da iki tane üçün tam ortasını işaretleyeceğim. Böyle de düşünülebilir. Dolayısıyla o zaman ne yapalım arkadaşlar? Öncelikle şu iki ve bir birimlik kuvvetlerin bileşkesinin yerini bulalım. Dolayısıyla ne yapacağız? ikiden arkadaşlar bir birim geleceğiz. birden de iki birim geleceğiz. Bakın tam şu ortada üç birimlik bir kuvveti alacağız arkadaşlar. Sonra da iki tane üçün bileşkesinin yerini bulurken o aradaki uzaklığın tam ortasını işaretleyeceğiz. Aradaki uzaklığı bir bakalım, sayalım arkadaşlar.
bir, iki, üç, dört, beş, altı birim. altı birimin tam ortası üç birim. bir, iki, üç. Bakın tam nereye geldik? L noktasına geldik. Demek ki bu sistemi biz L noktasından ne yapabiliriz arkadaşlar? Asabiliriz. O zaman doğru cevabımız burada L noktası olmalı. Evet, yine bir çıkmış soruyla devam ediyoruz. Biraz önceki koordinat sistem sorusuyla aynı arkadaşlar. Evet, koordinat sistem sorularında e, formülü kullanmaktansa eğer teldeki düzgünlüğü görüp kendi içinde gruplayabiliyorsak bu bize daha kolay bir sonuç bulduruyordu. Burada aynı şeyi yapacağım. Şimdi mesela bükülmüş tel. Mesela şu telin ağırlık merkezi kendi ortası, e, simetrisindeki telin ağırlık merkezi kendi ortası. İkisinin buluştuğu yer ise arkadaşlar dikkat ederseniz tam şu orta noktası. Benzer şeyi arkadaşlar diğer tel için yapalım. Mesela şurada e, düşeyde duran teller için. Mesela bunun ağırlık merkezi şu orta noktası. Bunun ağırlık merkezi kendi orta noktası. O zaman ikisinin buluştuğu yerde tam orta noktası. Şimdi bakın o kırmızı ve mavi noktayı birleştirdiğimizde arkadaşlar şunu göreceğiz. Bakın kaça kaç? ikiye bir mi gidiyoruz? Bilemiyorum. Bakalım. Evet. Yani sonuçta ikisini birleştirip tam ortasını almaya çalışacağım arkadaşlar. İkisini birleştirip tam ortasını aldığımda bakın tam da şuraya denk geldi arkadaşlar. Kütle merkezi. Dolayısıyla hemen x'ini indiğim zaman yedide kestiğini görüyorum. Y'sine de baktığım zaman arkadaşlar beşte kestiğini görüyorum. Dolayısıyla o zaman e, demek ki koordinat sisteminde koordinatlar sorulmuştu kütle merkezinin. Bizim bu yeşil nokta kütle merkezi arkadaşlar, unutmayalım. O zaman kütle merkezimizin koordinatları yediye beş şeklinde yine ne yapıldı? Bulundu arkadaşlar. Evet, bir tel sorusuyla e, bu videomuzu bitirelim. E, sonra devam edelim arkadaşlar. Şimdi türdeş bir telden oluşan sistemde hangi nokta ya da noktalar arasından asarsanız şekildeki sistem dengede kalabilir diye sormuş. Arkadaşlar bir kere burada tamamen tork prensibi geçerli. Dikkat edecek olursanız şurada bir birimlik bir tel var arkadaşlar. Bir birimlik parça var. Şurada ise bakın dikkat edin iki birimlik bir tel parçası var. Dolayısıyla şimdi diğer çapraz duranlar, yani şöyle üzerine bir sinüs işareti atayım arkadaşlar. Bunlar da zaten simetrik. Onlar da dikkat ederseniz sonuçta birbirine simetrik olarak duruyorlar. O zaman biz bu cismin aslında M noktasından asılması gerektiğini görebilir miyiz? Görebiliriz arkadaşlar. Çünkü M noktasından astığımız zaman bu düşey dengede kalır. Çünkü torklar da birbirine eşit gelir. Bakın şunun orta noktası, yani iki kök iki birimlik bir telin buraya olan uzaklığı bir birim. Ya da yine iki kök iki birimlik bir telin buraya olan uzaklığı bir birim. Bakın ikinin buraya olan uzaklığı bir, birin buraya olan uzaklığı iki birim. Yani bazen de gördüğünüz gibi torkların eşit olduğu noktayı arıyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla torkların eşit olduğu nokta M noktası. Dolayısıyla bizim bunu M noktasından asmamız gerekiyor.